Hayırlı sabahlar.
Sana da oğlum. Gel otur, çayın hazır.
Hayırlı işin mi olur senin? Nedir bu olanlar?
Ne oldu baba?
Şimdi bana laf oyunu yapma. Davut'un kızı aklınca sana kaçmış. Sen İdris'in kızıyla sokak ortasında ağız dalaşına giriyorsun. Bir de soruyorsun ne oldu baba diye.
Sakın o işlere kalkışma oğlum. Aklını başına al. İyi ki Fidan'a uyup da kaçmaya kalkmadınız.
Daha ne demeye Davut'un kızıyla konuşuyor? Unut o kızı. Bitti. Bak böyle şeyler duymayayım, kötü oluruz. Bir daha da demem yani.
Ne zaman iyi olduk ki baba? Şimdi kötü oluruz diyorsun bana. Kaç senedir yüzüme baktın mı var?
Adem, oğlum sen neler diyorsun?
Yalan mı anne? Bir kere dinledin mi beni? Ne yapıyorum, ne haldeyim diye sordun mu hiç baba? Fidan benim gönlümde baba. Öyle unut demekle olmuyor.
Adem sus oğlum. Karşılık verme babana.
Ne susacağım anne? Merak etme, ben de her şeyin farkındayım. Senin tek düşündüğün kendi itibarın. Aman laf gelmesin. İtibarım sarsılmasın. Başka bir şey düşündüğün yok. Umurunda bile değilim baba kaç senedir. Abim öldüğünden beri bir kere yüzüme bile bakmadın sen benim. Saçımı okşamadın. Ne haldeyim, ne yapıyorum diye bir kere bile sormadın bana. Ölen senin oğlunsa benim de abim de abim. Yetmezmiş gibi bir de gittin her şeyle beni suçladın. Ben bir şey yapmadım baba. Ne yaptıysan sen yaptın. Senin kibrin, senin itibarın yüzünden abim öldü. Şimdi de beni harcamaya kalkıyorsun.
Adem Allah aşkına sus oğlum.
Senin karşında kim var? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Lafını tart biç, öyle konuş. İtibarı olmayanın hiçbir şey olmaz bu hayatta. Abinin adını da ağzına almak, sen onun tırnağı bile olamazsın.
Halis ne diyorsun sen?
Sen laftan anlamıyor musun? He? Bitti. Unut o işi. Bu çatının altında ben yaşadığım sürece benim sözüm geçer. Ben ne diyorsam sen onu yapacaksın. Önce o hatalarını kabul edeceksin.
Adem, anne.